Hepinize selam arkadaşlar.
Elvin, bugün ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle gülen bardaklar oynuyoruz.
Evet, neşeli bardaklar oynayacağız arkadaşlar. Burada kartlarımız var. Şimdi Elvin bakalım bunları yapabilecek mi? Arkadaşlar, bu oyunun kuralı şöyle. Tamam kızım, açacağım. Birazdan bekle bir dakika. Arkadaşlar, şurada gördüğünüz neşeli bardaklarımız. Mesela oyunu size anlatayım. Bakalım bu kartı Hazal'a gösterdiğimde şu bardakları aynı şekilde dizebilecek mi? Hazal, hadi prensesim başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Şimdi seç bakayım bir tane kart. Bekle. Şimdi bir tane kart seç anneciğim. Seç bir tanesini. Tamam, çek onu. Arkadaşlar bir, iki, üç. Başla. Bakalım dizebilecek mi? Evet.
Ben bitti.
Evet. Aferin Hazal sana.
Kazanan ben.
<laughs> Asel.
Sıfır.
Tamam. Bir daha deneyelim. <laughs> Tamam, o da bastı. Evet, tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar. Hazal Elvin yapabilmiş mi? Evet arkadaşlar. Aferin sana Hazal. Çok güzel oldu. Şimdi başka bir tane kart seçelim. Arkadaşlar şimdi burada çok tatlı balonlar var. Bakalım. Asel. Bakalım bunu yapabilecek misin?
Bakın meyve suyuma.
Çok eğlenceli bir oyun. Hadi bir, iki, üç. Yapın bakayım bunu.
Hmm. Hmm.
Evet. Sonra.
Yo, öyle dizilmez ki, böyle dizilir.
Hayır Asel olmadı. Neyse. Elvin seninkine bakalım.
Ben dizdim.
Evet. Aferin sana Elvin.
Asel kaybetti. Yine sıfırda.
Evet ama olabilir, o daha küçük gelmiş.
Ben de uzun dizdim.
Tamam. Bir tane daha kart çekelim.
Arkadaşlara öpücük bundan.
<laughs> Tamam anneciğim.
Hmm.
Tamam. Haydi arkadaşlar. Şimdi de çok güzel dondurma. Bakalım Hazal Elvin bunu yapabilecek mi? Hazal Elvin hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç. Aynı, hadi yap bakalım.
Sarı, kırmızı, siyah, yeşil.
Başa sarı, evet. Hazal çok hızlısın ya. Aferin sana. Çok hızlısın ya.
Ben de ya.
Asel sana.
Ben de bitirdim.
Sen de mi bitirdin?
O ne? Yerleri yanlış olduğu için hala sıfırsın.
Hadi As e, ablası Asel'e de göster. Ablası Asel'e de göster. Asel'kini de diz. Asel'kini de yap. Asel'inkilerini de yap Hazal'cığım. Yardım et.
Ben bitirdim.
Tamam.
Bitirdim.
Nasıl yapıyorsan yap.
Asel izin ver ablan da yapsın. Tamam arkadaşlar, biz Asel'kini doğru kabul edelim. Çünkü Asel daha küçük. O da öğrenecek. Büyüğünde öğrenecek. Arkadaşlar şimdi de şöyle çok güzel yaprak resimleri var. Bakalım Hazal bunu yapabilecek mi? Hazal hazır mısın? Bir, iki, üç. Arkadaşlar şu anda da böyle bir yaprak var. Bakalım. Bakalım Hazal oldu mu? Nasıl yaptın? Hazal anlat bakayım.
Düzelteyim.
Bakayım anlat. Nasıl yaptın?
Bu mavi buraya, yeşil buraya,
Evet. Evet.
siyah buraya, kırmızı siyahın yanına,
Evet. Kırmızı. Aferin sana kızım. Arkadaşlar gerçekten Hazal çok ama çok hızlı.
sarı kırmızının sonuna.
Maşallah, aferin kızıma. Şimdi Asel sen ne yaptın bakalım anneciğim?
Bu ne ya?
Tamam, Asel'in de çok güzel oluyor. Sana da aferin Asoş.
Sanki ev yapmış.
Arkadaşlar şimdi de bir dakika. Şöyle bir şeklimiz var. Bakalım dondurma var.
Aha.
Bakalım yapabilecekler mi bunu? Pasta.
Bir, iki, üç.
Biliyorum.
Ay don.
Başlayalım.
Evet pastaymış, hadi.
Cam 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 cam.
E, benim sarım nerede? Heh, burada. Ama yanlış dizmiş.
En alta siyah gelecek. Size bitiyor vereyim.
Ben ben ben.
Evet.
Altı yeşil. Kırmızı, siyah.
Ben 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 ben.
Aferin Hazal'a.
Yo, yanlış dizmiş.
Bakayım kızlar aynısı olmuş mu? Hazal'ınki evet. Bir kontrol edelim.
Doğru, ben buraya koydum.
Sarı. Evet Hazal. Aferin sana ama şöyle bir çevir, şöyle göster. Evet. Aferin sana Hazal. Çok güzel oldu.
Ne ekleyeceğim birazdan.
Anne de anne bir tane daha, anne bir tane daha.
Kızlar eğleniyor musunuz?
Evet.
Evet. Bir tane daha istiyorum.
Oyun nasıl? Keyif alıyor musunuz?
Evet.
Asel sen?
Hı hı.
Arkadaşlara kulak gel.
Anne bak.
<laughs> Arkadaşlara ne yapıyorsun?
Yani küpe.
Evet. Arkadaşlar Hazal nasıl olmuş? Çok tatlı olmamış mı?
Anne aynısı olmuş mu?
Çok tatlıyım.
Olmuş anneciğim, sen de çok. Şimdi haydi Asel bir tane seç bakayım. Bir tane seç.
Ben de bir tane seçeceğim.
Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Hazal bu seferini Asel seçsin. Tamam.
Sticker gel. Sticker.
Evet arkadaşlar. Şimdi de Asel böyle bir şey seçmiş. Kızlar bakayım bunu yapabilecek misiniz?
Yaparım ben direkt de. Ay siyah. Mavi üstüne.
Aferin sana Hazal.
Dım dım basma.
Atelinki fena değil.
Asel seninki daha da geliştirilebilir. Ama sen daha küçüksün. Olabilir. Hazal seninkine bakalım.
Ama güzel olmuş.
Hazal sen süpersin.
Sonrasında aynı.
Çok güzel.
Ben süper kulak kediyim.
Şimdi <laughs> evet arkadaşlar şimdi bir tane daha seçeceğiz. Şimdi bakalım. Şimdi de böyle hediye paketi, sürpriz hediye paketi bir şey var. Bakalım Hazal bunu yapabilecek mi? Hazal bir, iki, üç. Hazır mı? Evet başla anneciğim, hadi başla. Ama daha yapmadan basıyorsun. <laughs>
Öyle değil, başlatıyorum.
Tamam başladık.
Hmm. Mavi nerede?
Asel o ablanın mavisi. Evet arkadaşlar Asel birazcık. Aferin sana Hazal. Arkadaşlar Hazal bu oyunu çok güzel oynuyor. Ama Asel de çok tatlı. Evet seninkini de doğru kabul ediyoruz. Çünkü sen daha çok küçüksün.
Bir elleri çok tatlı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, atmayı unutmayın.
Dumu dumu dumu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hepinizi
Size, size, size kedicik öpücük veriyor.
hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.